Bu arada bir şey söyleyeyim. 1 ile 10 arasında aklınızdan bir sayı tutun. 1 ile 10 arası. Tuttunuz mu? Sakın değiştirmeyin ha. Tuttunuz mu? Şimdi kimler çift sayı tuttu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Çok enteresan araştırmalar, mükemmel bir şey. Dünyanın her yerinde yapıyorlar. Genelde %20'si çift sayı tutuyor. %80'i tek sayı tutuyor. Ve çoğunuz da muhtemelen 3 ya da 7 tutmuştur, değil mi? Evet. Evet. 5. Bilim insanları neleri keşfediyor ya, efsane. Dünyanın her yerinde bu soruyu sorduğunuzda insanların %20'si çift sayıyı tutuyor, %80'i tek sayıyı tutuyor. Ben artık biliyorum, ben bu %20'si çift sayı, %80'i tek sayı tutuyor. Ben bunu biliyorum. Şimdi ben araştırmacıyım. Şimdi geliyorum. Siz üniversitede öğrencisiniz. Bunlar Stanford Üniversitesi'nde yapılıyor bu araştırmalar. Siz de öğrencisiniz. Ya şimdi ben kampüste öğrenciler ne kadar yalancı bunu ölçüyorum. Onun için size bir soru soracağım. 1 ile 10 arası bir sayı tutar mısınız diyorum. Not ediyorum. Bakın ne dedim? Öğrenciler ne kadar yalancı onu ölçeceğim dedim. Bu gruba geldim. Kampüste öğrenciler ne kadar yalan söylüyor onu ölçeceğim dedim. Ha bu arada ödül var. Tamam mı? Yani yalan söylemeye teşvik ediyorum insanları. Şimdi sizce bir gruba insanlar ne kadar yalancı, bu gruba insanlar ne kadar yalan söylüyor dedim. Sizce hangi grup daha çok yalan söylemiştir? Bu grup daha çok mu yalan söylemiştir? Hayır. Neden? Eğer siz yalan söylerseniz yalancı oluyorsunuz. O çok kötü, çok güçlü bir kimlik değil mi? Yalancı olma kimliği. Yalan söylediğiniz an yalancı oluyorsunuz. Ama bu grup yalan söylediği zaman yalancı olmuyor, sadece yalan söylemiş oluyor. Ve bu grubun %50'si yalan söylüyor. Çünkü artık biliyorum ya %20, %80 oranı var. Burası %50'si çift sayı tuttum diyor. Ama bu grup %25'te kalıyor. Çünkü ben şöyle sınıfa girdiğimi düşünün, öğretmen olduğumu düşünün. Çocuklar kopya çekmeyin, çok kötü bir şeydir dedim. Bir gruba da dedim ki çocuklar kopya çekerseniz sahtekar olursunuz. Sahtekar olmayın ha dedim. Çok büyük yük yükledim. Çocuk kopya çektiği an sahtekar olacak. Bu yükü taşıyamaz. Anladınız mı? O zaman kimlik yüklediğiniz an, olumsuz kimlik yüklediğiniz zaman insanlar onu taşımamak için o olumsuz davranışı göstermez. Olumlu kimlik yüklediğiniz zaman da taşımak için onu gösterir. Buraya kadar tamamız. Sıkıntı nerede başlıyor? Sıkıntı şurada başlıyor. Olumlu kimlik yüklediğimde siz o kimliği hayata geçiremediğiniz zaman işte o zaman çöküş başlıyor. Neden? Mesela bu grup yardımsever olmadığı zaman ne der? Ya yardım edemedim, işim vardı der. Çökmez. Ama yardımsever diye etiketlersem, yardım edemezse ne olur? Bütün kimliği başarısız olur.